Gündür bana bunu bunu söylüyorsunuz, bunu izle diye, işte açıyorum. Siz de bir değişiksiniz ha.
Oh, look at this. This is a good one. Some suggest that Parker's powers include the male spider's ability.
Ya ben bu Spiderman olduğundan beri sarmıyor beni ya.
Oh, look at this. This is a good one. Some suggest that Parker's powers include the male spider's ability to hypnotize females.
Stop, come on.
Yes, my Spider Lord.
Can we just like stay up here all day? It is so crazy down there.
That's right, folks. Spider-Man is in fact Peter Parker.
Listen, I did not kill Mysterio. The drones did.
The drones that are yours.
Does any part of you feel relieved about all this?
What do you mean?
Now that everybody knows, you don't really have to hide or lie to people.
For the record, I never wanted to lie to you. But how do you tell someone that you're Spider-Man? Now everybody knows. But this isn't about me.
Ya onu geçen gün Editizm söylemiş. Yılanlar osuruyor mu diye dedim. Ben de cevap verdim oğlum o da sıçıyor dedim yani. Niye osurmasın?
This is hurting a lot of people. I've just been thinking about how to fix all of this.
So, Peter, to what do I owe the pleasure?
I'm sorry to bother you, sir.
Oo reis geldi.
Please, we saved half the universe together. I think we're beyond you calling me sir.
Okay, Steven.
That feels weird, but I'll allow it.
When Mysterio revealed my identity, my entire life got screwed up. I was wondering if
Halka karışmış. Çok fazla halka karışmış.
maybe you could make it so that he never did.
Strange. Don't cast that spell. It's too dangerous. Fine. I won't. The entire world is about to forget that Peter Parker is Spider-Man.
Wait, everyone?
Aa kız da gitti.
Can't some people still know?
That's not how the spell works.
So MJ's gonna forget about everything we've ever been through?
Stop tampering with the spell.
Oh my God, Ned, he's my best friend. Oh, my Aunt May should really know.
Stop talking!
Bu da unuttu o zaman.
What just happened?
We tampered with the stability of space-time. The multiverse is a concept about which we know frighteningly little. The problem is you trying to live two different lives. The longer you do it, the more dangerous it becomes. Be careful what you wish for, Parker.
İyiymiş ama. Ana selamun aleyküm. Taşaklı adamdı o.
Güzel izlenir. Venom izlediniz mi? Venom biraz böyle bir değişik olmuş. Zeki adamdı. Son sahnede 2004'e geri döndük. Duygulandım. Onlar için yaptığın her şeye rağmen senden nefret edecekler. Green Goblin. Lütfen avukatı Daredevil olsun. Of, Daredevil'ın ilk sezonunu çok özledim. Sanırım abartısı olmayan Tobey filmleri tadında bir Marvel filmi izleyeceğiz bu kez. Vallahi bilmiyorum, bakalım. Ben çok dediğim gibi saramadım ondan sonra. Belki benim çocukluğumun kahramanı o diye ama göreceğiz. Venom var mı? Yok. Venom'un şu an Netflix'te galiba var. Ben izledim geçen gün. Hatta dizi sandım. Babam izliyordu. Baya baya akıyordu yani. Donate gelmiş abi. Nereden gelmiş ya? Yaptım abi, umarım beğenirsin. Hangi ara yaptın oğlum ya? Bugün ne kadar toksiksiniz ya. Ne zaman bitecek bunlar ya? Hayret bir şey ya. Harbi yapmış. <laughs> Harbiden yapmış. Bugün ne kadar toksiksiniz ya. Ne zaman bitecek bunlar ya? Hayret bir şey ya. <laughs> Ulan adınız toksiğe çıktı ha. Şş.